Meta'nın reklam dünyasında bugüne kadar bildiğimiz bütün kuralları, bütün stratejileri yerle bir eden büyük bir güncelleme yaşanıyor. Şimdi gelin bu büyük değişimin ne olduğunu ve bu yeni oyunda kazanmak için neler yapmamız gerektiğini hep birlikte masaya yatıralım. Şöyle bir düşünün, son zamanlarda reklam performanslarınızda bir tuhaflık var mı? Anlam veremediğiniz düşüşler ve garip dalgalanmalar yaşıyor olabilirsiniz. Sürekli kendi kendinize ben nerede yanlış yapıyorum diye soruyor da olabilirsiniz. Merak etmeyin, bu konuda yalnız değilsiniz ve bunun sebebini öğrenmek için de şu an tam doğru yerdesiniz. Peki bugün yol haritamızda neler var? Önce hepimizin canını sıkan bu sorunları bir konuşacağız. Sonra da bu videonun kahramanı Andromeda ile tanışacağız. Ardından belki de en önemli konuya geçeceğiz. Kreatifler nasıl oldu da yeni hedefleme aracımız haline geldi? Benim Instagram ve YouTube'daki videolarımı izleyenler aslında bu konuya çok da uzak değil. Şimdi ilk durağımız performans sorunu. Bakalım düne kadar tıkır tıkır işleyen reklam stratejileriniz bugün neden sizi yüzüstü bırakıyor? Bu yaşadığınız düşüşler, dalgalanmalar size özel bir durum değil. Çünkü platformun kendisi temelden yüzde yüz değişiyor. Hatta diyebilirim ki iOS on dördün o büyük meşhur sarsıntısından sonra bugüne kadarki en büyük, en köklü değişimle yüz yüzeyiz. İyi de bu devasa büyük değişimin arkasındaki güç ne? Gelin şimdi oyunun kurallarını sıfırdan yazan o yeni yapay zeka motoruyla tanışalım. Namı diğer Andromeda. Andromeda'yı en sade haliyle Meta'nın yeni süper beyni olarak düşünebilirsiniz. Peki görevi ne? Reklamları her bir kullanıcı için anlık olarak o an kişiye özel bir deneyime dönüştürmek. Özellikle üretmiş olduğunuz kreatiflerden beslenerek o kreatifleri anlamlandırıp doğru kişiye ulaşabilmesi için tasarlanmış bir sistem bu. Bu sistem ilk olarak iki bin yirmi dördün son çeyreğinde duyuruldu aslında. Ama yayılması ve birçok hesaba entegre olması iki bin yirmi beş yılının ikinci yarısını geçti. Yani etkilerini şimdi bu kadar yoğun hissetmemiz hiç de tesadüf değil. Artık olay sizin neyi sevdiğiniz değil. Sistem o kadar çok derine iniyor ki, o kadar çok kişiselleşiyor ki, örneklendirecek olursak, diyelim ki spesifik olarak sizin sahilde kırmızı renkte bir parmak arası terlik giydiğinizden keyif aldığınızı bilecek bir yapay zekadan bahsediyoruz. İnanılmaz değil mi? Peki Meta'nın tüm bunlara ulaşmak için istediği nihai hedef ne? Aslında bize çok net bir mesaj veriyorlar. Siz artık o detaylı hedefleme ayarlarıyla uğraşmayın, onlarla boğuşmayın, o işi bana bırakın. Siz sadece bana harika, çeşitli kreatifler üretip yeni hikayeler verin diyor. Biz o hikayeleriniz için, o kreatifleriniz için en doğru kişiyi buluruz diyorlar. İşte bu noktada, bu yeni dönemde anlamamız gereken en ama en kritik zihniyet devreye giriyor. Ben zaten bu konuyu diğer videolarımda da bahsetmiştim. Çalışmış olduğum markalar zaten biliyor benim huyumu. Yani o videoları izleyenler konuya aslında çok da yabancı değil. Aklımıza artık şunu kazımamız lazım.
Kreatif yeni hedeflemenin ta kendisidir. Üretmiş olduğunuz kreatif kadar güçlüsünüz. Reklamların para birimi kreatif. Eskiden Meta'nın eline bir harita verip bak tam şu adresteki yaşayan, şu yaş aralığına sahip, şu şu özelliklere sahip kişileri buluyorduk. Artık öyle değil. Şimdi Meta'ya zengin bir sanat galerisi sunuyoruz ve diyoruz ki bu tablolardan en çok keyif alacak sanatseverleri sen bul. Yani kontrol tamamen kreatiflerinizin gücüne geçti. Şunu asla unutmayın. Reklamlarınızda kullanmış olduğunuz reklam metinlerinizin tonu, seçmiş olduğunuz müziklerinizin ritmi, videonuzun hızı, videonuzda eğer varsa o modelin gülümsemesi bile dahi, bunların hiçbirisi artık estetik bir tercih değil. Her biri yapay zekaya benim müşterim bu diyen güçlü bir hedefleme sinyali. Tamam, şimdi teoriyi anladık. Peki bunu pratiğe nasıl dökeceğiz? Yani süper akıllı yapay zekayı en yüksek performans alacak şekilde nasıl besleyeceğiz? İşte tam bu noktada çeşitlendirme stratejisi devreye giriyor. Peki bu çeşitlilik neden bir tercih değil de kesin bir zorunluluk? Andromeda'yı ne kadar çok beslerseniz o da size o kadar farklı ve o kadar değerli müşteri gruplarını bulup getirir. Bu hem insanların sürekli aynı reklamları görmesini engelleyerek reklam kreatif yorgunluğunu önler. Hem de günün sonunda cironuza doğrudan daha fazla satış olarak yansır. Unutmayın, algoritma elindeki seçenekler ne kadar fazlaysa o kadar akıllı çalışır. İşte Andromeda'nın bizden istediği tam olarak bu. Hani yeni bir dil öğrenirken eski dilin kurallarını tamamen unutmak zorundasınızdır ya. İşte buradaki durum tam olarak bu. Artık yapmayı hemen bırakmanız gereken bazı eski alışkanlıklar var. Onlarca farklı reklam setinde ilgi alanı testi yapmak, benzer hedef kitlelere sıkı sıkıya tutunmak, reklam yerleşimlerini tek tek elle seçmek. Bunların hepsi Andromeda'nın kanatlarını kırıp sizin işinizi zorlaştırmaktan başka artık hiçbir şey yaramayacak. Peki tüm bunlar bizi nereye götürüyor? Gelin konuyu bir toparlayalım. Bu yepyeni reklam ekosisteminde bizim, yani reklam verenlerin rolü tam olarak ne? Andromeda'nın doğru kişiyi doğru reklamla eşleştirirken kullanmış olduğu model eskisinden on bin kat daha karmaşık ve daha akıllı. Bizim manuel ayarlarla ve deneme yanılmayla bu kadar büyük seviyede bir optimizasyon yapmamız fiziksel olarak imkansız. O yüzden dersimiz çok basit. Makineye güvenin. Yani Andromeda'da başarının formülünü kafanıza kazımanız gereken üç farklı kelimeyle özetleyebiliriz. Çeşitlilik, basitlik ve sabır. Durmadan farklı kreatifler deneyerek çeşitlilik sağlayın. Kampanya yapınızı geniş tutarak bu basitliği koruyun. Ve en önemlisi algoritmanın öğrenip size en iyi sonuçları getirmesi için ona zaman tanıyın. Yani sabırlı olun. Kısacası her şey kökten değişti. Eskiden biz hedef kitleleri bulmaya çalışan birer avcı gibiydik. Şimdi ise yapay zekanın önüne en doğru hikayeleri ve en doğru kreatifleri, en doğru senaryoları koyan birer yönetmen gibiyiz. Zaten pazarlamanın bilimini bilen ve insan psikolojisine hakim olan kişiler bu konuda çok bir zorluk yaşamayacak. Bu yeni ve heyecan verici sisteme siz hazır mısınız peki?